Fasulyemin tatlılığı şaka mı?
Her evde var ha.
<laughs> Ona da yerken vış anam öldüm bölümü diyoruz.
Patlıcan ve etler bu duruma gelecek.
Wow.
Dibine bak dibine.
Wow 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 wow.
Hayır öyle değil, böyle böyle.
Oynuyoruz işte. Ağzımıza duracak yine şimdi.
İki tane kebap sobası.
Zahmetli bir yemek.
Evet. Tekrardan size göstermem gerekirse domates ve etler, sarımsaklar da üzerine atılmış.
Böyle, böyle de sallarlar işte.
Yerken de bana hak vereceksiniz.
Böyle de sallarlar işte.
Hmm, çok iyiydi. <laughs> Böğürtlen bulabilecek miyiz bakalım.
Tütün tütün.
Tütün tütün. Tütün bunlar. Aa, ne değişik bir şey bunlar. Aa, Duru bulmuş böğürtlerini. Bakayım Duru.
Ha şu köşede bir böğürtlenci var.
Ya Selin ablam burada.
Aa, ilk böğürtlenimiz. Ye bakalım.
Değil mi?
Ye.
Hiç sevmem.
Hiç sevmez misin?
Çekirdek var mı içinde?
Yok. Direkt ye. Çok güzel. Isır. <laughs> Böğürtlen avcıları. Böğürtlenlerimiz. Dalından böğürtlen dallı ama bakar mısın şunu toplamak için neler yaşandı.
Teyze yer misin? Teyze yer misin?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu bir Erbaa turu. Turu diyorum. Bu bir Erbaa videosu. Erbaa videosuna nasıl girebilirdik? Tabii ki böğürtlenle. Bakın görüyorsunuz. Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Bizde böğürtlen bedava.
Oo, oo bunlar çok güzelmiş enişte.
Evet.
Bir tane alayım. Bunlar bayağı büyükmüş.
Aynen öyle.
Hmm.
Sen tam fındıkçısın ha.
Hmm, çok güzel.
Sen var ya tam fındıkçısın ha be.
Götür götür.
Fındık iyi götürüyor bacanak.
<laughs> Fındık da mı varmış burada?
Şuradan bir tane alalım.
Evet arkadaşlar, yaş fındık yiyoruz. Ne yemiyoruz ki?
Rahmet eylesin.
Güzel.
Onları geride bırakabiliriz. Hepsi bende.
Canlarım, biz Ankara'daydık. Ankara'ya gitmiştik. Ankara'dan da Erbaa'ya geldik. Teyzemlere geldik. Erbaa'da teyzemler oturuyor. Tokat Erbaa bu arada. Duru'cum, ne yapıyorsun aşkım?
Merhaba.
Eleciğim. Ee, Duru büyüdü. Gittikçe büyüyor. Benim videolarda büyüdüğünü görebilirsiniz. Teyzemler Tokat Erbaa'da oturuyor canlarım. Onlara geldik. Şimdi de e, eniştemin bir tane bahçesi varmış. Bahçeye getirdiler. Mangal yakacağız. Aa, şurada tel var. Geçelim. Şimdi bahçede ne yiyeceğiz biliyor musunuz? Ne yapacaklar? Tabii ki buraya gelmişken Tokat kebabı. Tokat kebabını bilmeyenler vardır belki. Bu videoda öğrenecekler. Ve o kadar çok böyle hazine ki böğürtlen deseniz ayrı. Bakın bunlar da ceviz. Zaten fındıkları da görmüştünüz. Çok güzel bir bahçe yapmışlar. Çok çok beğendim gerçekten ya. Malzemelerimizi de taşıyoruz. Burada ev var arkadaşlar. Eniştemin ailesinin köy evi. Şimdi burada çok güzel Tokat kebabı yapılacak. Bunların aşamalarını size hep göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Şurayı bir girer girmez zaten dikkatimizi çekti.
Deniz, ay deniz diyorum. Ceviz kabukları. <laughs> Ceviz kabuklarını boşa atmayıp duvara yapıştırmışlar bu şekilde. Şurayı da yapacaklar boş kalan yerleri. Ama çok yaratıcı değil mi? Bakın şöyle geriden çok güzel duruyor. Bu da kebap için e, ne denir? Bu kebap için yani. <laughs> Bakın şöyle içini göstermem gerekirse. Buraları bir şeyler takıyorlar, zaten gösteririm. Bu tokat kebabı yapma aracı diyelim bari. Mehmet de tabii ki buraları bir şey yapıyor, karıştırıyor. Ne var ne yok. Oo, salatalık.
Hmm.
<laughs> Teşekkürler.
Oo.
Oo, kokusu zaten çok güzel. Ya bakın şu ağacı, bu erik var ya, şu siyah erik. Bak yere düşmüş bir tane. Benim en sevdiğim erik bu ve bunun ganimetine düştüm şu anda, şok geçirdim. Şu ağacın güzelliğine bakın. Şuraya göstersene bir. Bak. Çok güzel ya. Şuradan bir tane koparalım.
İyice sileceğim.
Ay. İlk defa bu şeyi, ereği. Nereydi bu? Cam? Yok. Mürdüm ereği.
Mürdüm.
Mürdüm eriğini ilk defa bahçeden koparıp yiyeceğim. Su var mı acaba? Bir su yıkayalım şunu.
Hmm, üzerine sil.
Ne diyorsun sen?
Karpuzu gördün mü?
Gördüm kavunları, karpuzları.
Duruyor mu acaba o büyük karpuz?
Duruyor duruyor kavunlar.
Nasıl? Ben görmedim karpuz. Çok mu büyük?
Yani o büyük yok da güzel, renkli güzel.
Bir tanesi çok büyüktü.
Ha.
Daha da olmadı diyor İbrahim.
Ha bak burası da çiçek bölümü yapmışlar.
Hmm. Çok lezzetli ya.
Çok güzel. Gel.
E biz kebap yemeyeceğiz, hep erik yiyeceğiz.
<laughs> O semaver falan da yakılıyor.
Bakalım şurası kurumuş. Ha, burası kurumuş ha, bu olmuş ya. Bu yenmeye hazır. Bugün yiyebiliriz bunu.
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Tamam. <laughs> Allah'a emanet olun. Ben sizi hep sevdim, hep de seveceğim.
Yukarı doğru bir, bir tane daha adım.
Düşecek gibi olurken neklerini bize at.
Ha, orada bak.
Ha şurada var ya.
O tamam hadi on, o olsun.
Aa, bu çok güzel şu an elimdeki. Bu bayağı güzel.
Tamam.
Aa bu da çok güzel.
Onlar kırmızı şey ya. Güneş vurmuş.
Alın.
Verin.
Karşımızdaki büyük damat.
Serkan şimdi tadını çıkarıyor.
<laughs> Büyük damadın çilesi.
İbrahim eniştem de gaz veriyor oradan.
Küçük damada bak.
Gaz veriyor oradan.
Kayınvalidesinin yanına sığınmış. <laughs> Çekirdek çitliyor. Hiç oralı bile değil. Şimdi çay keyfimizi falan yaptık. Çok güzel. Bahçe manzaralı, ceviz ağacı manzaralı bir
Buradan şeyden olmaz.
Oğlak.
Dana etinden, yani oğlaktan da olmaz.
çay keyfi yaptık. Yedik içtik.
Oğlak.
Şimdi de ne yapıyorlar biliyor musunuz?
Yani zayıf gelebilir ama e,
Kebabın hazırlıklarına geçtiler. Eniştem çok güzel ona şişleri falan dizecek. Bakın böyle malzemeler hazırlandı.
Şurada patateslerimiz var. Suya dizildi. Burada etlerimiz.
Şimdi şurayı bir halledelim.
Patlıcan, domates ve daha yine tekrardan patates.
Bunu ondan sonra alalım.
Etlerimiz ne eti enişte?
Kuzu eti.
Kuzu eti olması gerekiyor yani.
O başka şeyle et de olmuyor.
Ha.
Yani özellikle de dana etiyle e, mümkün değil.
Pişmesi için. Evet.
Çok kuru olur. Patlıcan da pişmez. Et de içeride çok aşırı kurur.
Evet.
O yüzden mecburen kuzu eti olma zorunluluğumuz var.
İlk bunun da para falan olmadı.
Ayrıyetten kuyruk yağı kullanmamız gerekiyor en üstte.
Hı hı.
Çünkü şeyi e, patlıcanı başka türlü pişiremezsiniz.
Wow.
O yağ olmazsa ne lezzetini alabiliriz ne de o pişmeyi sağlayabiliriz.
Şu Barbie'lerin <laughs> haline ne demeli?
Akar gider abi o ya.
Gider akar gider, o da bir şey olmaz da olsun, yine de görüneni alalım.
Barbie köyde yoga yapıyor oyun seti. Barbie ile her şey mümkün.
Görüneni alalım yine.
<laughs> Evet.
Bunun üzerine.
Patatesleri dizelim. Aşı e, Mehmet yan tarafa.
Ver abi teyze.
Tuzumuzu atıyoruz güzelce.
Şu an sanatçı izliyoruz.
Evet.
Ustam çekiyor.
Enişte aşkla yapıyorsun yalnız.
Bu işi seversen, yani sevmen gerekiyor.
Ne oldu? Soğuk mu oldu?
Evet.
Sevemezsen çok e,
Çekiyorlar ya, ben araya girmeyeyim.
Ha.
zahmetli bir yemek.
Evet.
Yani zahmetli bir yemek.
Yağı bu mu? Sadece bu mu var ya?
Uğraştıran bir... Demet ette de var güzelim ya. Şimdi bu et muhabbeti. Şimdi sıra geldi. Bu patlı şey bıçak daha şeyi var mı acaba keskinliği?
Maalesef. Ha, yok.
Patlıcanı uzuncasına kestik.
E, ha, ilk yağ koyacağım.
Bir parça tuzu.
Tuz değil mi?
Evet. Döktük. Şunu yaptık. Tuzu biraz, patlıcan biraz tuzu çekecek içine.
Wow. Kenarda bekliyor. Ne bütün hepsini aynı şey yapacaksın değil mi işte?
Evet. Evet, hepsini ayrı şey yapacağım. Bir işlem daha yapacağım buna şimdi.
Siz sokak lezzeti mi yapıyorsunuz?
Bir kesim daha yapılacak ona.
Sokakta yok bu
Sokakta satan cinsler var ya.
Hmm.
patates. Sokakta yok bu lezzet.
Evet, yan tarafta da şu şekilde şişlere geçiriyorlar patatesleri.
Konu şurada kemiğe çıktı.
Patatesleri hep aynı şekilde doğramışsın teyze, tebrik ederim. <laughs> Yılların kebapçı eşi.
Simetri, simetri önemli.
<laughs> Çok özenli bir menü.
Çalışma.
Seyirciler de çek de bak nasıl bakıyor.
Evet, herkes nasıl izliyor.
Rol kesiyor. Tamam, en ilgili sen izliyorsun.
Sobalarımızı tutuşturalım. Abiler. Şimdi patlıcanın boyutlarını şu şekilde ortadan bir daha kesiyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde duruyor.
Ne var teyze? Evet.
Kardeşim şey...
Şimdi
Dedim ya aşağıya.
Yeni mi getirdin?
Tabii buraya getirdim.
kebapları dizmeye başladı eniştem. En başa bir yağ koydu.
Ha, demin lazım oldu.
Sonra bir parça et.
Eti tuzladı mı?
Tabii ki. Patlıcan tam düz değil. Birazcık yarım ay gibi. Bakın yarım ay gibi.
Ve açık kısmı yukarı bakacak şekilde.
Sonra patates. Sonra bir tane yağlı et yine.
Şuradan bakması lazım.
Nerede?
Ondan sonra tekrar patlıcan. Bu dizim şişin sonuna kadar devam edecek. Sert olduğu için bu
Evet.
Yo yo yana koy abi.
malzemenin aşağıya kaymasını engeller. Sert.
Ve pişince çok lezzetli oluyor.
Patlıcanın sapı.
Evet.
Çok iyi değil mi? Patlıcanın sapını bile ziyan etmiyorlar. Düşmesini engelliyormuş.
Patlıcan sapı yoksa da e, oraya en alta şöyle küçük yağsız bir parça et koyduğunuz zaman et de kaydırmaz onu.
Ya.
Ve
Bıraktım böyle et
Şu var, her evde var.
en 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 önemlisi buymuş arkadaşlar. Sarımsak. Evet, ortamın gençleri.
Abla. Her evde var ha. Yok mu? Babaannemde, halamda.
Anne sen de var.
Sende yok mu anne bu?
<laughs>
Şimdi bu da kebap ocağının tepsisi. Domates, et, sarımsağı yerleştireceğiz.
Bence de.
Asıl püf nokta bura.
Evet.
Az önceki ustanın dedikleri tamamen teferruat. Asıl bu. Yerken de bana hak vereceksiniz.
Böyle, böyle de sallarlar işte. Böyle de sallarlar işte.
Bu kadar da satmasaydın Mehmet ya. Bilmiyorum valla.
Asıl usta benim.
Vışanam nereden oluyor vışanam? Bir söyleyin bakayım.
Oradakiler de diyor ki asıl usta benim.
Yani ateş lazım çünkü bunlar yapıyorsun ama ateşsiz olmaz.
Şu taraf, arka tarafta çalışan grup var. Bakın.
Arkadaşlar asıl usta biziz.
Cehennem olmasaydı cennet
Biz yiyoruz da öyle oluyor.
<laughs> Peki.
Ya.
Domatesi çok oldu.
Çalmadan oynar.
Et nasıl koyacaksın güzel mi?
Teyzem domateslerin arasına et koyuyor. Teyze bunu neden yapıyorsun? Bundan nasıl bir şey olacak?
Onu yerken göreceksin.
O beni kıskandığı için şimdi o da orada et pişirmeye çalışıyor.
Evet.
Tamam mı? Yani yani he?
Ha, bu ayrı bir şey mi oldu abi şimdi? Ekstradan bir şey mi yükledi teyze?
Yok, o, o, bu da kebabın bir parçası.
Ha, parçası yani.
Aynen.
Tamam.
Şimdi kebap.
Ama asıl lezzet burada.
Evet.
Bence de.
Gel, gel.
Evet.
Doğru diyor.
Demek etleri küçültebilirsin.
Hak verdim.
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, Burada da sobalarımız hazırlanıyor. İki tane kebap sobası. Yalnız çok heyecanlı bir menü bizi bekliyor. Gerçekten çok heyecanlıyız. Bir yandan da bahçeyi geziyoruz. Buradan bir yandan bahçe sulanıyor. Burası İbrahim abinin bahçesi ve püf noktası çok sulamakmış.
Dere gibi oldu.
Evet, dere gibi gerçekten. <laughs> Bak şöyle yapınca derede. <laughs> Kızlar da orada biberlerimizi topluyorlar. Yani tamamen doğal ürünlerle doğal bir menü bizi bekliyor. Tabii kuzuyu biz kesmedik ama.
Olsun, çok güzel.
<laughs> Çok güzel ya, çok keyifli. Bir de ayakkabımı göstermek istiyorum. Tabii köy ortamında biliyorsunuz ki bir sarı çizme gerekli ama ben annemin ayakkabılarını giymeyi tercih ettim. Aa, küçük biberler. Acı değil mi bunlar?
Hı hı.
Yemek ister misin? <laughs> Kokuyor.
Ee, yeme. <laughs> Acı kokuyor.
Elinize yüzünüze sürmeyin, gözünüze kesinlikle sürmeyin.
Çok güzel. Acı biber severiz.
Ustanın yanında çalışıyorum diyor ya, ustalardan biri ben idi.
<laughs> Oo evet.
Ha kendince işte.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu aşağıya konuldu. Biraz önce gördünüz değil mi? Teyzemin o hazırladığı yer var ya. Tekrardan size göstermem gerekirse domates ve etler, sarımsaklar da üzerine atılmış.
Ben sana göstereyim. Şurası var ya. Şuradan içeri bakıyoruz bak.
Oo, buradan gözüküyor.
Daha dur anca.
Çok iyi.
Anca olacak.
Tabii bir yandan da semaverde çayımız içiliyor. İhmal edilmiyor, çaysız olmaz.
Benim için onlar çalışıyor.
<laughs>
İşte ustanın kim olduğu burada fark çıkıyor değil mi ortaya?
Evet.
Usta çalışmaz. Çalıştırır.
Oo, büyük konuşuyorsun.
<laughs>
Usta olan benim.
Enişte buradan sana büyük...
At at, kalede, kalede Fenerbahçeli Yaşar var, at salla.
Ah, vallahi abi bak buranın,
Ee, gördük gördük Simovic seni gördük.
He,
buraları
Ee,
kalede, kalede Yaşar var,
yalnız gördü bu, haberin
Simovic seni.
salla.
olsun.
İşte geliyor.
Kınayı getir. Hane kınayı
Getir.
Wow, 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 wow.
getir.
Şimdi bunların dizilişini göreceğiz. Evet arkadaşlar, kapak açıldı ve şimdi buradaki
Olan ne? Tekli dizeceğiz.
Oo.
şekli bir şekilde.
Niçin?
Ne için?
Niçin abi?
Daha güzel pişmesi için ateşi iki taraftan da orantılı alacak.
He.
İki tane koyarsak olmuyor.
Ha, iki taraftan
Bir
Hmm.
O zaman ortalar dediğin gibi çiğ kalıyor.
tarafı yanıyor, bir tarafı çiğ kalıyor. Ondan sonra kendimize güldürüyoruz. Olmuyor. Öyle. Şimdi buraya da bir tane patates atalım. Buranın ısısı her zaman için biraz daha düşük olur. Buraların ısısı düşük olur.
Ve kapağını kapatıyoruz. Bu hem yağları akarak.
kırk beş dakika bekliyoruz.
<laughs>
beş dakika. Uzun bir süreç.
İki tane ocağımızın olması, sobamızın olması daha iyi. Hemen hızlıca pişecek. Bir tane sobadaki kırk beş dakika pişiyor abi, öyle diyorsun değil mi?
Aşağı yukarı.
Ortalama yani.
Ortalama kırk beş dakika.
Daha erken pişerse haşlanmış olur. Haşlandığı zaman da bir işe yaramaz.
Yani yavaş yavaş.
Evet doğru. Ve kırk beş dakikamız geçti. Ardından.
Patlıcan ve etler bu duruma gelecek.
Wow.
Dibine bak dibine.
Wow, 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 wow. Sulara bakar mısın? Ay, inanmıyorum. Çok güzel gözüküyorlar.
Oo.
Bu da cips.
Küçük kızlarımız için.
<laughs> Yo, biz de yiyeceğiz.
Öyle mi?
Evet.
Küçük kızlarımız.
<laughs> Evet. Yalnız bakın her şeyi değerlendirmişler. Buraya da bahçeden biberleri koymuşlar, közlüyorlar.
Henüz düzenlemedik. Düzenleyelim en son çekeriz.
Evet, bunları düzenledikten sonra bakın lavaşı da koyuyorlar özellikle.
Getir bakayım. Tepsiye getirin.
Evet, ikincimiz de çıktı arkadaşlar. İkincimiz de pişmiş. Yalnız efsane ötesi gözüküyor ya. Sanatsal bir çalışmayla. Diğer ustamız da şimdi bunu buraya dizecek, baş ustamız.
Baş.
Bu biraz şeyden dolayı yaptım İbrahim Hanım.
Gelen giden çok oluyor yoldan.
Hiç bozmadan, itinayla, özenle. <laughs> Evet, sırada hiç bozulmuyor.
Tabii sırayı bozmayacağım.
Aleyna. Şimdi ustaları yaparken çektim.
Zaten şu an
<laughs> Aleyna.
Kuru fasulyemin tatlılığına bakın.
e, Batı Karadeniz'deyiz.
Kuru fasulye toplamış, bir tane çıkmış içinden.
Şey, pardon, Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz'deyiz.
<laughs> Yalnız bak.
O yüzden iklim, hava Doğu Karadeniz e, şeyine
Şimdi yapanları çektim, değil mi? Dizeni çektim, her
Evet.
çok çalıyor.
şekilde çektim.
Tamam.
Ama bunu servis aşamasını nasıl yenir senden istiyorum.
<laughs>
Tamam mı? Sen göstereceksin.
Tamam. Sabrınız varsa gösteririm.
<laughs> Birazdan sofraya geçtikten sonra nasıl yenir Aleyna gösterecek.
Ha, evet, o sanatta Aleyna yapıyor. Ye, yeme, yeme sanatını da Aleyna'da.
Yani ailecek kebap ailesi olmuşlar işte. Böyle herkes bir iş yapıyor. Aleyna da yeme işini yapıyor.
En zor işi, en zor işi o yapıyor.
Herkesin bir işi var. <laughs> Ben de fasulye topluyorum.
<laughs>
Aleyna en zor işi sen yapıyorsun değil mi?
Evet, evet ya. Çok sanatsal yiyor da Aleyna. Çok güzel diziyor lavaşı. Onu bir görmeniz lazım.
Yemeği seviyoruz. <laughs>
Evet, yancılar. Herkes patatesten almaya başladı.
Niye ucu, ucu açılmış onun da o yüzden.
Dayanamadın değil mi?
Acıkmak istiyordum ama.
Bu ilk konulan patates İbrahim.
<laughs> Bahçede geze geze yedik sürekli.
Onun ucu, ucu açılmış abi. O da dökülmüş.
Acıkmak mümkün mü? O kadar iyi olmuş ki patatesi.
Maşa burada. Maşa burada başka.
Bakın şu kenarları böyle çıtır çıtır olmuş.
Ama daha domatesi falan yerleşmedi.
Ve kuyruk e, kuyruk dizilmişti değil mi teyze buna?
Güzel almayı unutma başka.
Hı, kuyruk yağı.
Aynen. Dışları çıtır çıtır.
Götürün mü oraya?
Kuyruk yağından da içi böyle yumuşacık olmuş.
Ha, yok yok dur, dur, oraya götürürüz. Gerek yok, gerek yok.
Evet, sizler için yiyorum bunu.
Oradan bir patates ya da et alayım. Getir başkan.
Hmm.
Evet. Patatesler yağdan çıksın.
Mükemmel.
Birkaç dakika
İbrahim şunu da çıkart o zaman, ben bunu evde deney
Anladık.
O çok
yapacağım.
Nasıl?
Çok güzel.
yağları inmiş ya teyze.
Şu zaten her zaman anında bitiyor.
<laughs> Afiyet olsun.
Sonra hiç patatessiz yemek zorunda kalıyoruz.
Değil mi?
<laughs>
Yer aşağı ihtiyacı var abi.
Şu gruba bakar mısınız? Herkes burada durmuş.
Ben de bir bölüşeyim dedim abi.
Eniştemlerin pişirmesini bekliyorlar.
İkisi de bana ait.
Mavişim.
Maviş.
Mavişim.
Fasulyemin tatlılığı şaka mı? <laughs>
Başka bir şey var mı atılacak da?
Evet, serviste <laughs> sınır tanımıyoruz.
Oynayan gelip içeri yiyor mu? Oynayan gelip yiyor mu?
Evet.
Oynayan gelip yiyin.
Abi oynayanlar.
Hayır öyle değil, böyle böyle.
Oynuyoruz işte. Ağzımıza duracak yine şimdi.
Abi değil.
Gel.
Evet, şimdi de alt tepsinin çıkma anını görüyoruz. Öf öf öf.
Şu olay.
Evet, bakıyoruz.
Allah. Ne yapacağız şimdi?
Bakın şimdi. Seyredin.
Oo.
Ne kadar çok su olmuş içinde.
Ya.
Hmm.
Su derken sadece su değil.
Yani tabii ki değil de.
Domates, et. Çok güzel pişmiş sarımsaklar. Lokum gibi olmuşlar.
En son suları döküyoruz.
Niye?
Son dokunuş.
Onu hallet, şişler sıyrılmamış şişler.
Yağsını evet.
Sen de yiyecek misin?
Onu çıkarınca evet, onu götürebilirsin güzelim.
Çok güzel gözüküyor değil mi? Ve kebabımız hazır arkadaşlar, şu şekilde sofraya oturduk hepimiz.
Kahvaltısı var.
Saklambaç oynuyor.
Ve şimdi Aleyna bize <laughs> Aleyna Usta.
Aleyna Usta kebap nasıl yenir onu öğretecek.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
Önce ekmeğimizi bölüyoruz.
Abla.
Patatesiniz az mı? O
Abla.
Çünkü çok büyük.
tepsiden verelim mi biraz?
<laughs> Önce patates alıyoruz.
Al oğlum, al oğlum, al, hangisini istiyorsan al.
Ay domates. Bu domatesli.
Evet.
Al hangisini istiyorsan onu al oğlum.
Karar ver artık.
Şöyle bir domatesimizi döküyoruz.
Gözü gözüne güzel göründü.
Evet.
Sonra patlıcan alıyoruz. Patlıcanımızı da
Hmm, sanat mı ifşa, ifşa ediyorlar?
önce soyuyoruz tabii ki de. Bunu böyle böyle eziyoruz. Kabuklu.
Wow. Evet.
Ben top olsam bir daha çok ee,
Biberimizi alıyoruz. Bundan da koparıyoruz. Biber koyuyoruz. Burada patatesimiz var.
yok oğlum.
Heyecanlandım.
Üzerine gezmesi lazım.
İlk kez kamera karşıma çıkacağım.
Aleyna'nın ağzına sular akıyor arkadaşlar. Hayır, daha çok bizimki akıyor.
Patatesi de koy.
Bir an önce başlasın.
<laughs> Herkes bana bakıyor.
Hadi hızlı.
Yemeğimden uzak durun.
Acıktık ya.
İşte lokum gibi pişmiş etimiz görüyorsunuz.
Anasını oğluna, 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 oğluna istediği zaman kebap yapar.
Ustalarımızın eseri. Bunu da koyuyoruz. Sonra sarıp bunu dürüm halinde yiyoruz arkadaşlar.
Ye bakalım bir.
Şu bu kadar insan bana bakarken.
Ye ye.
Herkes seni bekliyor.
Evet, keyif nasıl çıkarılırmış? Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Oo.
Hmm, çok iyiydi.
Hadi soğutmayın hadi.
<laughs> Hadi afiyet olsun herkese. Öyle böyle yemedik. <laughs> Evet, arkamızdaki bu güzel manzarayla, o gördüğünüz güzel sofrayla güzelce karınlarımızı doyurduk. Şimdi tekrardan semaverde çayımız var, onu içeceğiz. Aleyna'nın o gösterdiği gibi hepimiz birer birer yedik. En altta da böyle hani suları dökülüyordu ya, lavaş vardı en altta, hatırlıyorsunuzdur, size göstermiştim. İşte o şekilde onu da yerken vışanam öldüm bölümü diyoruz. Orası çünkü aşırı lezzetli, hani kendi yağıyla sulandırılmıştı, o esnaları biliyorsunuz zaten. Onu yerken böyle kendinizden geçiyorsunuz arkadaşlar. Elimiz falan mahvolduğu için size onları çekemedim. Zaten tarifi verdik. Eniştem sizler için tarifi sundu. Sizler de yapabilirsiniz eğer bu tarz bir sobanız varsa. Ha, fırında da olabilir mi diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Bu kadar güzel olmasa da bence olabilir. Duru beğendin mi sen de?
Hı hı, çok.
Duru patlıcanları bir yedi bir yedi. Nasıl yedin?
Efendim?
Biz de yemeklerimizi yediğimize göre, karnımızı da doyurduğumuza göre, sizlere tarifini verdiğimize göre artık kapanışımızı yapalım. Buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.